Serginin gerçekleşmesi, hayata geçirmesi fikri sevgili Gazioğlu'nun böyle bir akşam yemeğinde bir araya gelmemiz sonucu ortaya çıktı. Kendisi eserlerden çok etkilendiğini ve böyle bir sergi yapmamızın çok iyi olacağını söyledi. Bu arada işte ilişkimiz, değerlendirmelerimiz, sürecimiz, bizim galeriyi ziyaret etmemiz, galeriyle enerjimizin çok çok iyi tutması böyle bir sergi hayata geçirmemizi sağladı. Sergide 4 temel kategorimiz var. Birinci kategorimiz Otantik serisi. Otantik serisi Harmony of Crowd, yani kalabalığın, hatta kaosun harmonisi. Yani kaosta harmoni olur mu? Evet olur. Ana hatlarıyla mesaj bu. Gerçekten kaotik bir dünyada huzur, mutluluk, harmoni içinde, kalabalığın bir arada harmoni içinde birbirlerini yargılamadan, sen doğrusun ben yanlışım kavgası vermeden bir arada yaşaması mümkün mü değil mi? Bunu irdeledik. İkinci kategorimiz Cosmic Lines. Cosmic Lines'ta da Synchrodestiny dediğimiz kader çizgilerinin, yani tesadüfler dediğimiz birçok şeyin aslında tesadüf olmayıp <laughs> kendi isteklerimiz ve arzularımızla kendimize çektiğimizin yansıması olarak söyleyebiliriz. Üçüncü kategori Urban Tribes kategorisi. Urban Tribes kategorisi benim 90'lı yıllarda Amerika'da yaşarken grafitilerin müthiş bir şekilde patlamış olduğu, işte sokak modasının böyle ön plana çıktığı, gangler halinde, gruplar halinde dolaşan tribal Amerikalıların, siyahi Amerikalıların o son derece şık kıyafetleriyle benim üzerimde yarattıkları etkilerin <laughs> sonucu. Aradan yıllar geçtikten sonra, yani neredeyse aradan 20 yıl geçtikten sonra bir anda kafamda patlaması sonucu ortaya çıkmış bir koleksiyon. Dördüncü koleksiyonumuz da benim ilk dönem, Viyana dönemini yansıtıyor. Ana hatlarıyla bu, yani kategorilerden baktığımız zaman içerik bu şekilde. Ressamlığım aslında modacılığımdan çok daha eski bir dönem. Yani moda, herkes genellikle modacı olarak tanıyor ama ressamlığım modacılığımdan çok daha eski. Avusturya'da Hundertwasser ve Hrdlicka gibi iki tane çok enteresan sanatçıların yanında çalışma fırsatı buldum. Aslında o zamanlar bunun ne kadar büyük bir fırsat olduğunu, ne kadar büyük bir şans olduğunu açıkçası farkında değildim ama bugün gerçekten bunu fark ediyorum. Süreç bu şekilde başladı. Hundertwasser ve Hrdlicka'dan etkilendim. Etkilendiğimi düşünüyorum. Etkilenmişimdir ama etkilendiğim tek şey şu ya da bu değil. Yani Amerika'da yaşadığım süreç, Dediğim gibi grafiti dönemi, sokak modasının çok böyle ön planda olduğu bir dönemde. Ondan da etkilendim. Yani yolda yürürken herhangi bir <laughs> kişinin bir tarzından, bir stilinden, renkleri kullanmasından da etkilenebiliyorum. Yani şu ya da bu şeyden etkilenmek diye bir şey yok aslında. Her an, her dakika bir şeyleri algılıyoruz, bir şeyleri özümsüyoruz ve bunların hepsi bir şekilde yaptıklarınıza, eserlerinize yansıyor. Moda için de geçerli bu. Yaptığımız sanat eserleri için de geçerli. Sergimiz galerimizde, sevgili galerimiz, çok, <laughs> çok, çok sevdiğimiz galerimizde ve 20 Mart'a kadar devam edecek. Bu kaotik evrende kaosun içinde mutlu olmanın mümkün olup olmadığını görmek isteyen, özümsemek isteyen, yaşamak isteyen her sanatseveri bu sergiye bekliyoruz.